Sıkıntının olduğunu görüyoruz. En büyük örnek sıkıntılardan bir tanesi de kendisi için başka bir yasa, ahlak ve hukuk, başkası için, ötekisi için de başka bir yasa, başka bir ahlak ve başka bir hukuk benimsiyor olması. Bunun adına kısaca ötekileştirme deniliyor. İşte Kul Hoca Ahmet Yesevi, insanın insana davranışının sadece kendisi için neyi hak ve meşru biliyorsa bunu ötekisi için de istemek olduğunu anlattı. Ve bu Yunus'un dilinde sen sana ne sanırsan ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur eğer var ise şeklinde yeniden yeniden okundu. Dolayısıyla bugün dünyanın geldiği şu noktada yeniden garazsız ivazsız kendisi için neyi hak, neyi meşru, neyi değer olarak biliyorsa bunu ötekisi için de diğer bir kardeşi için de bilmekten başka çıkar yol olmadığını insanoğlunun öğrenmesi lazım. Bu birlikte yaşamak için de, birlikte var olmak için de ve etik bir medeniyet tasavvuru, etik bir insanlık tasavvuru oluşturabilmek için de tek şart. Yani insan olmak demek, çifte standartlı olmamak demektir. Kendiniz için neyi hak ve meşru biliyorsanız, bunu komşunuz için de, ötekisi için de bilmek ve tanımak zorunda olduğumuz anlamına geliyor. Dolayısıyla bizim medeniyetimizin insanlığa söyleyecek çok sözü var. Yeter ki biz mensup olduğumuz medeniyetin değerler sistematiğini bilelim, kavrayalım ve bunun insanlık için niçin gökteki kutup yıldızı gibi hala yol göstermeye devam ettiğini fark edelim. Yunus'umuz, Mevlana'mız, Ahmet Yesevi'miz, Hacı Bektaş'ımız, Tapduk Emre'miz ve diğer bütün velilerimiz, evliyalarımız, mütefekkirlerimiz, ariflerimiz bize bu yol gösteriyorlar. Öyleyse bizim yeni baştan bu geçmişi bugün adına okumak, değerlendirmek ve yaşamak gibi bir mecburiyetimiz var. Bu mevzuyu ben burada bırakayım çünkü benden sonra Ahmet Yesevi günümüz adına ne söylüyor? Bugünün insanı olarak Ahmet Yesevi'den ne alabiliriz konusu Fulya Hoca'nın teması. Ben müsaadenizle zamanı da iyi kullanmak adına kendi tebliğime dönüyorum. Hoca Ahmet Yesevi'nin temel eseri Divan-ı Hikmet. Divan-ı Hikmet adı üzerinde Hikmetler Divanı. Acaba buradaki hikmetlerden ne anlamak gerekir? Niçin adına sadece divan demedi, Divan-ı İlahiyat demedi de Divan-ı Hikmet dedi? Dolayısıyla hikmet kavramı bizim için anahtar bir kavram ve bunun ne olduğunun iyi anlaşılması gerekiyor. Hikmet herhangi bir düşünme biçimi değil. Hikmet sıradan bir ele alış tarzı değil. Hikmet varlığı var edeniyle birlikte, temel prensibiyle birlikte ele almak demek. Dolayısıyla bu hikmet kavramı Farabi'nin literatürüne geçtiğinde felsefenin en temel kavramlarından birisi oluyor ve o kavram filosofia kavramı, yani hikmet sevgisi, bilgelik sevgisi felsefe namına, adına gelmeye başlıyor.
Ve Farabi şöyle söylüyor: Hikmet en yüksek varlığı en yüksek bilgiyle bilmektir. Ve bu bilgiye göre davranmaktır, bu bilgiye göre yaşamaktır, bu bilgiye göre bir medeniyet kurmaktır ve yine bu bilgiye göre bir insanlık ideası ortaya koymaktır. Demek ki hikmet bir kere de bütün zamanlar için tüketilmiş bir kavram değildir. Hikmet daima farkında olunması gereken, daima kendisine doğru yaklaşmamız gereken, daima algılamamız ve onu değerler üzerinden evrene yansıtmamız gereken bir kavram. Demek ki aslında dinin özü hikmetlerde saklı, hikmetler de insanın her an yeniden bunları okuyup anlaması, tefsir etmesi ve yorumlaması esasına dayalıdır. Buradan şunu da fark ediyoruz ki hakikat kendisini zaman içerisinde değişik toplumlarda, değişik dil ailelerinde ve değişik medeniyetler içerisinde açmaktadır. Fakat siz bunu fark eder bilirseniz hakikat sizinle konuşmakta ve size kendisini vermektedir. İşte o yüzden Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmetini Türkçe söylemiş olması bir kat daha anlamlıdır. Çünkü Yesevi Hazretlerinin diliyle Türkçe artık bir ilahi dil olmuştur. Türkçe artık bir semavi dil olmuştur ve Türkçe artık bir mana dili olmuştur. Ve Türklerin bugün de dillerini ve dinlerini muhafaza edebilmiş olmalarının temelinde de Türkçe ile kendi yollarını, kendi imanlarını bulmaları ve bu imanı halka halka yaşamış olmaları söz konusu. Ne mutlu ki bize Yesevi atamız gibi bir bilge atamız var ve o Kur'an-ı Kerim'i, dilini, hikmetini ve hakikatini Türkçe söyledi, Türklere söyledi. Dolayısıyla Divan-ı Hikmet kaynağını Kur'an-ı Kerim ve hadislerde almaktadır. Hoca Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet'i şiir söylemek derdiyle söylememiştir. Sanat yapmak derdiyle de söylememiştir. Az önce Orhan Bey belirttiler, dili didaktiktir. Evet. Çünkü hakikati anlatmak, hakikati aktarmak ve öğretmek gibi bir derdi vardır. Çünkü o bir eğitim misyonuyla bu dünyaya gelmiştir ve bu misyonunda Allah'ın emrini ve kitabını yeryüzüne yaymaktır. Yani hakikati bütün bir insanlığa duyurmaktır. Bu kaygıdan dolayı dili didaktiktir. Dolayısıyla bahsettiği şeyler İslam'ın hakikatidir. İslam'ın inanç sistemini anlatmıştır. İslam'ın maneviyatını, İslam'ın ahlakını, İslam'ın değerler manzumesini, bir kelime ile insan ve İslam ilişkisini anlatmıştır. Kul Hoca Ahmet, bende olsan hakkı ara, aşık olsan batınında arşı gözle, hikmet söyleyip ayet hadis sözünü söyle, bilgelere söylediğin sözün ima olsun.
Ahmet Yesevi'nin tefekküründe velilerin, nebilerin varisleri oldukları en yalın ve açık şekliyle tebarüz eder. Bütün değerlerin kaynağı ilahidir. Hikmet ve hakikatin kaynağı Kur'an ve sünnettir. Kur'an ve sünnetin iyi anlaşılabilmesi için manevi bir eğitim ve gözetim şarttır. Bu da akıl, ruh ve beden terbiyesini bir bütün olarak tasavvur etmekle ancak mümkün olabilir. Böylece insanın tekamülü de bir bütün olarak ele alınmalıdır. Kul Hoca Ahmet, taliplere nasih oldu, edep saklayıp Mustafa'ya naip oldu. İnsanın hikmete yönelebilmesi için içinde yaşadığı cevheri fark etmesi gerekir. Beden ve ahlak terbiyesi onu hak talibi olma yoluna sokar. İlim terbiyesi kendisini, toplumu, dünyayı ve kainatı ve orada tecelli eden sonsuz kudreti tanımaya yönelmesini temin eder. Kalbini kin, nefret ve hasetten temizlemesi, hakkı yansıtacak pak bir ayna ve mesken hazırlaması anlamına gelir. Hangi talip hikmetimi tutsa aziz, nereye ulaşsa başı aziz, sözü leziz, yahşi sözü anlayamaz her terbiyesiz, o sebepten Arif'i izleyip yürüdüm ben işte. İnsanoğlu bilen, inanan ve eyleyen bir varlıktır. Bilen bir varlık olarak kendisini, toplumu ve evreni merak eder ve kavramaya çalışır. Kendini bilmek ile toplumu ve evreni bilmek arasında sıkı bir ilişki vardır. Kendini bilmek bir beden varlığı olarak biyolojik ve fizyolojik yanımızı bilmekten çok fazla ve aşkın bir bilgi gerektirir. Şüphesiz insan canlılar aleminde bir canlı türüdür. Fakat kıyamete kadar rehberlik edecek olan, yani ona kıyamete kadar referans olacak olan hikmet ve hakikati hatırlatmış ve taze bir ses ve üslupla aktarmışlardır. Meyhaneye giren bilir mey kadrini, aşktan haber alan bilir ney kadrini. Her sorudan soran bilmez aşk kadrini, aşk kadrini bilenlerden sordum ben işte.